Bu videoda God of War'ın part ikisini, ikisini çekecektik. Part bir YouTube yayınlamadı. Nasıl desem yayınlamadı işte. Hesabınızı doğrulayın diyor. Telefon numarası geliyor. Ben, benim de telefonum hattı olmadığı için giremiyorum.
Salla bir tane.
Salla bir tane de bas. O kişiye ulaşırlarsa. Alo YouTube. Lan kapat, YouTube nereden çıktı? Dit. Videonuzu geri verin. Dit. Dit dit dit. Dünya yok oluyor. Bu. Ve bu videoda çekeceğiz. Galiba uzun olduğu için. Ama adamlar bir saattir çekiyor.
Ha.
Evet.
Ya sen ne diyorsun? Bir, bir adam üç e, ge, ge, sabahtan sabahtan gece yarısına kadar video çekiyor.
Evet, beş saat geç. Evet.
Arda, Ardem Palpazay biliyor musun?
E, onu biliyorum. İzliyorum onu.
Ben
Seviyorum da su ekran ayarlanmadı. Konsoldan araştıracaktık, onu bulamadık. Bak su tam
ya arkadaşlar inanabiliyor musunuz? yirmi dört dakika çok uğraştık tamam mı?
ekran sığmıyor.
Oyunu çözdük. Tam oyunu çözdük. Videoyu tam yayınlayacaktık. Yok. Ya. YouTube böyle. Yok ben bunu yayınlamayayım. Canım istemiyor. O kadar uğraştık arkadaşlar ya. YouTube sizi seviyoruz ama böyle şey böyle şeylerini hiç sevmiyoruz.
Sevmiyorum.
Bak o yayınlamadan önce on, on beğeniye ulaştınız yazdınız lan.
Vallahi on beğeni değil altmış dört beğeniye ulaştık.
Bize mesaj. Aa doğru. Arkadaşlar e, kend, siz bize mesaj yolluyorsunuz. YouTube.
Mesaj ne?
YouTube. Mesela şu, şu kadar beğeniye ulaştınız yazıyorsunuz. Ardından çok kötü bir şey çıkartıyorsunuz. YouTube bu, bunları istemiyoruz.
Arkadaşlar like atın. Abone olun. Biz bu videolara çok emek harcıyoruz. Bakmayın kısa olduğuna. Biz bir videoda oynamadığımız oyunlar bırakmadık. Hatta Star Wars oynadık ya full.
Evet.
Star Wars'ı artık oynamayacağız. Oynasak da videosunu çekeceğiz. Ama fazla oynamayacağız.
Tamam açıldı Miraç.
Tamam bak biz buradan kaldık. Çocuğumuz nerede?
Gidiyor.
Biz normalde buralara kadar geldik. Zor geldik ama. Kamera bak. Kanka telefonu düzelt ya.
Bak. Abi kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama. Bak şimdi. Şurada bir çentik var. Yansımıyor. Yansıyor yansıyor. Şurası full kapalı. Görüyorsunuz.
Şu an yalnız oyunu gösteriyor.
Burayı araştırmam lazım. Konsolottan da bilmiyorum hiç. Konsolot diyorum, konsolot. Kanka koy. Çok zor. Oğlum kolu ver.
İlerleyeyim ben.
Kolu kolu kolu. Oynayacağım mı?
Oynayacağım.
Tamam. Ama bak yenilme.
Nasıl şey yapılıyor?
He ok. Oku ver. Oku bana ver.
Miraç çıksan da şeyler görsene.
Burada. Görünüyor mu?
Görmüyor.
üç x aldık lan. Dur iki x. iki x'te daha rahat görünür.
Geldi.
Ne geldi? Anam.
Anam. Arkadaşlar çok özür dileriz.
Tam bir daha yapmayacağız böyle şeyler.
Bir vurmayacaksın.
Tam buz böyle gözüküyor da kasıyor mu? Ha, telefon, televizyonlarda. Televizyonda da öyle. Dur bir ya. Ekran tamamen sığmıyor ki. Telefon mu daha büyük televizyon? Tövbe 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 tövbe. Gıcık telefon.
Ay yaptı yaptı.
Ne yaptı?
Bıçakladı.
Evet avımı tamamladı işte, yenilikleri geldi. Arkadaşlar çoğunlukla bir kısmı gözükmüyor. Ben bunu X'lerden iki x'ten kullanıyorum. Bu yüzden bir x yapacağım desem de bu sefer televizyon yani ne desem bu bir şeyi ayarlayacağım. Ben bunu bence kim yaptı onu?
Aa canavar.
Ben kankama da yap. Acilen. Canı kaç lan bu adamın? L iki devam et. Tamam.
Lan şu inek, inek ne oldu lan? İnek arkadaşlar çok iyi ya. Aa! altı dakika oldu.
Aa, götünden.
Ya bu hiç yansımıyor ya.
Oğlum götünden vuruyor adam.
Ya Miraç hiçbir bok yansımıyor ki buna.
Oğlum nereden çekiyorsun sen?
Şu an
Verebilir. Sen bastın. Kamerayı şey yaptın ya. Kan
ya bir kere de ben böyle bir ayna sen burada. Bir
Sen yenilirsen
ölsem böyle.
<laughs> canımı sıksam böyle.
Böyle alsam. Hiçbir tuşa basmasam. Nasıl olur? <laughs>
E
Ya tamam hadi bir kere nasıl şimdi yapılacağını öğret. Ben ne yapayım?
tamam bir altı x.
Ya bizim şu keçi nereye gitti keçi?
Hangi keçi?
Hani şu bıçakladığımız.
Ha onu öldürdük ya. Yedik onu, yedik.
Hayır.
Akşam yemeğinde yedik onu. Görüntü gel.
Yok.
Tövbe estağfurullah. Bu çocuk gayet. Ha, kam kamerayı şuradan tutsana. Sen bunları alsamazsın. Bak bu boss çok güçlü. Bak hiçbir şey
Bak hiçbir bok yapmıyor.
yapmıyor mu? O şeye bak, canına bak adamın.
Doji kum
Gitmiyor, canı gitmiyor adamın.
kum kuma.
Adamın canı gitmiyor. Oynayacağım diye kamerayı ne yapmış? Kamera piksel piksel görünüyor ya.
Aa dur ipucu R bir. İpucu.
Ya o ipucu attı ama. Sen kamerasını düzeltsene ya.
Ya en son bunu biz kapatalım.
Ne?
Çünkü piksel piksel görün görünüyor da. <laughs>
Piksel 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 piksel. on x'te daha çok piksel görünüyor. Hiçbir şey görünmüyor.
Bakayım.
<laughs> on x'te baksana bir.
<laughs> Arkadaşlar biz bunu bir kapatalım. Çünkü
Bir daha.